Elimdeki kitap bir araştırma inceleme kitabı. Yazar gerçekten toplamda yüz on dört tane tecavüz suçundan mahkum edilen kişiyle görüşmeler yapmış. Aynı zamanda diğer suçlardan yakalanan, tutuklanan yetmiş beş kişiyle de ayrıca görüşmeler yapmış. Bu görüşmeler neticesinde bu inceleme yazısını bizlerle paylaşmış. Eğer sizler psikoloji üzerine insanı anlama, işte ne bileyim şiddetin altında yatan sebepleri anlama gibi farklı konularla ilgileniyorsanız bu kitabı alıp okuyabilirsiniz. Çünkü kitap gayet objektif bir şekilde yansıtılmaya çalışılmış. Kitabın içerisinde istatistik verilere de yer verilmiş. Üniversitelerde yapılan deney sonuçlarına yer verilmiş. Hapishanede sorgulamalar sonucu ortaya çıkan sonuçlar bizlerle paylaşılmış. Çoğu toplumda önceleri tecavüz bir kadın sorunu olarak görülmekteydi. Bu hala da mevcut maalesef. Ancak tecavüz bir kadın sorunu değil, erkeklerin sorunudur. Bu yüzden psikolojik ve bilimsel verilere dayalı araştırma yapmak isteyenler daha çok erkekleri araştırmalılar. Bu konuda psikolojik ve bilimsel verilere sahip olmak isteyen kişiler kadınları değil erkekleri sorgulamalılar, erkekleri araştırmalılardır. Araştırmalara göre çoğu tecavüz suçları dile getirilmemekte. Kadınlar böyle bir şeye maruz kaldıklarında ya utandıkları için ya da korktukları için şikayet etmekten kaçınmaktadırlar. Yapılan araştırmalara göre bu suçu işleyen kişilerin genellikle eğitimsiz kişiler olduğu, alt kesimden geldiği, işçi sınıfından gelen kişiler olduğu tespit edilmiştir. Bu suçu işleyenlerle ilgili farklı görüşler ortaya atılmıştır. Aynı zamanda bu suçun altında yatan sebepler gibi farklı araştırma yapanlar da olmuştur ve kitapta da yer verilmiştir. Bazı kişiler bu suçu işleyenlerin, yani tecavüz suçunu işleyenlerin psikolojik rahatsızlıkları olduğunu ifade etmiş. Bazı kişiler ise bunun normal saldırgan davranışlar olduğunu ifade etmiş. Bazı kişiler ise, bu da ataerkil sistemden gelen bir düşünce olmalı, kurbanları, kadınları veya çocukları suçlamışlardır. Bu tecavüz vakaları daha çok erkek egemen olduğu toplumlarda görülmektedir. Erkek egemenliğinin olduğu, kadınları zorla denetim altına almak isteyen toplumlarda bu vaka oldukça fazla görülmektedir. Bu vakalar her medeni ülkede olmakla birlikte A B D'de en fazla görülmektedir tecavüz olayları. Bu durumun film olarak piyasaya sürülmesi toplumu olumsuz etkilemektedir. Hatta şiddeti, cinsel şiddeti normalleştirmekte, sıradanlaştırmaktadır. Bu tür filmler kadınların insanlığını, gururunu da aslında yerden yere vurmakta, önemsememekte. Filmler kadınların bu tür şiddetten hoşlandığı imajını yaratmaktadır. Bu da toplumlar için hiç de iyi değildir. Çok da olumsuz sonuçlar yaratabilmektedir. Suça meyilli insanlar bu tür filmlerden olumsuz etkilenmektedir. Bu tür şiddet içerikli filmler toplumlarda arttıkça o toplumda kadınlara yönelik şiddet de artacaktır.
Nitekim A B D'de bu tür filmler çok fazla olduğu için, piyasaya sürüldüğü için rahatça orada da kadınlara şiddet çok fazladır. Bu suç öğrenilmiş bir davranıştır. Bu tecavüz suçları daha çok kadınları değersizleştiren toplumlarda ortaya çıkmaktadır. Bu suçu işleyenlerin genellikle daha önceden herhangi bir suç işlemiş olduğu gözlenmiştir. Aynı zamanda bu suçu işleyen kişilerin daha önceden bir intihar girişimi olduğu da tespit edilmiştir. Bazı araştırmacılar, yani ataerkil sistemin getirdiği kalıp inanışlara bağlı kalan araştırmacılar, bir ailenin içerisinde kadın eğer baskınsa o ailenin içerisinde bu suça meyilli kişilerin daha fazla olduğunu ifade etmiştir. Ancak araştırmalar bunun tam tersini göstermiştir. Eğer kadın bir ailede, bir toplumda susturuluyorsa, sesinin çıkarılmasına izin verilmiyorsa bu toplumlarda, bu ailelerde bu suçun ortaya çıkması daha fazla, bu suçun ortaya çıkması daha fazla görülmüştür. Aynı zamanda babanın evde şiddet uygulaması, babanın evi terk etmesi de çocukları bu suça meyilli hale getirmiştir. Bu suçları işleyen kişiler genellikle çocukluklarında evlerinde şiddet görmüşlerdir ve çoğu da tacize de maruz kalmışlardır. Aynı zamanda babalarıyla ilişkileri çok da dengeli değildir, sağlıklı değildir. Araştırma yapıldığında tecavüz suçlularının genellikle, çoğunlukla diyeyim, yaşları on sekiz ila otuz beş yaş arasında değişmektedir. Bu suçluların hayatında ya bir kadın vardır ya evlilerdir. Aynı zamanda cinsel hayatlar da devam etmektedir. Yani bu durum gösteriyor ki bu suçu işleyenler yoksun değillerdir ya da psikolojik bir rahatsızlıkları yoktur. Yani ortaya çıkan sonuç, yoksunluk bu suçu açıklamakta bir neden olarak görülmemektedir. Bunun altına yatan farklı nedenler vardır. Hapishanelerde genellikle eğitim alan kişilerde belli miktarda düzelmeler görülmüştür, gözlenmiştir. Hapishanelerde eğitim verilmektedir ve bu eğitimi alan kişilerin görüşlerinde, karakter yapılarında çok farklı değişiklikler meydana gelmiştir. Bu da eğitimin önemini gösteriyor. Eğitim alan bireylerin suça yönelimi azalmıştır. Aynı zamanda eğitim alan, kitap okuyan kişilerin kadınlarla empati yapma durumu arttığı için bu suça yönelme, bu suça meyilli olma durumları azalmıştır. Bu suçu işleyenlerin çoğunluğu kadınlara karşı düşmanca duygular içerisinde bulunmaktadırlar. Kadınlara karşı düşmanca tutum içerisinde olanlar, düşmanca duygular besleyen kişiler kadınlara karşı daha fazla şiddet gösterebilmektedirler. Kadınlara hep şiddet uygulamaya meyilli kişilerdir bunlar. Çoğu suçlu bu suçunu kabul etmemekte, çoğu suçlu bunu sıradanlaştırmakta, önemsememekte. Aslında kitapta baktığımızda, araştırma verilerinin sonuçlarına baktığımda bu erkeklerin, bu suçu işleyen kişilerin empatiden yoksun olan kişiler olduklarını görüyoruz. Karşı tarafın hislerini, duygularını önemsemiyorlar. Karşı tarafı sadece bir nesne olarak görmektedirler bunlar. Çoğu suçlu kişiler bu durumda asıl suçlu kişileri karşı taraf, kadınlar, kurbanlar olarak atfetmektedir. Yani suçlarını karşıya yüklemektedirler.
ve kendilerini suçlu bulmamaktadırlar. Bu erkekler kadınlara karşı güvensizlik ve sevgisizlik duyguları beslemektedirler. Duygular taşımaktadırlar. Kendi suçlarını haklı göstermek için, kendilerini haklı çıkarmak için bunlar karşı tarafı, yani kurbanları, bu duruma maruz kalanları suçlamaktadırlar. Bu suçu işleyenlerin çoğu kabullenmemişlerdir, yapmadıklarını ifade etmişlerdir, yani inkar etmişlerdir. Hatta bu durumu sıradanlaştırmışlardır, normal olarak görmüşlerdir. Suçlarını kabul edenler olduğu gibi suçlarını kabul etmeyenler de vardır yapılan araştırmaya göre. Çoğu inkar etmekte ancak bazıları kabul etmektedir. Bazı kişiler ise suçlarını alkole, uyuşturucuya veya psikolojik sorunlarına bağlamışlardır. Yapılan araştırmaya göre bu suçu işleyen kişiler o suçu işledikten sonra, tecavüzden bahsediyoruz, hiçbir utanç duygusu, hiçbir pişmanlık duygusu hissetmemişlerdir. Hiçbir suçluluk ya da utanç duymamışlardır. Günlük hayatlarına olduğu gibi devam etmişlerdir. Hiçbir şey olmamış gibi. Karşı tarafı bildiğiniz nesneleştiriyorlar. Hiçbir şey, yani duygusuz bir taş sanki. Yapılan araştırmaya göre çoğunun da kadınların aşağılanmış, değersizleşmiş hissetmeleri çoğu erkeğin hoşuna gitmiş. Bu durum üzerine kendilerini daha güçlü hissetmişlerdir. Kadınların o durum içerisinde güçsüz, aşağılanmış, değersiz hissetmesi çoğu erkeğin güçlü hissetmesine sebep olmuştur. Onlar hakim olma, kendini güçlü hissetme, değerli hissetme çabasıyla bu suça yönelmişler görüyoruz ki. Ya da bu şiddete başvurdukça kendilerini daha değerli hissediyorlar, kendilerini güçlü hissediyorlar. Toplum içinde güçlü olmadıkları için, kendilerini değersiz hissettikleri için karşı tarafı değersiz hissettirmek istiyorlar ve bundan da tatmin oluyorlar. Aynı zamanda bu suçu işleyenlerin çoğunda intikam alma, cezalandırma duygusu olduğu da gözlenmiştir. Herhangi bir kadına sinirlenen bir erkek, kendi sevdiğine, sevgilisine, karısına veya bir başkasına sinirlenen bir erkek bu sinirini, öfkesini başka bir kadına zarar vererek cezalandırmaktadır. İntikamını almış hissetmektedir böylece. Yapılan araştırmalarda bu suçu işleyenlerin çoğunluğu duruma hakim olduklarını anladıkları anda eyleme geçtiklerini ifade etmişlerdir. Yani kurbanlarını etkisiz hale getirdiklerinde, etrafta caydırıcı bir şey görmediklerinde eyleme geçmişlerdir. Çekingenlerin, değersizlerin güç kurma ihtiyacından dolayı da maalesef toplumlarımızda bu tür suçlar hala gözlemlenmektedir. Bu suçu önlemek için kadınlar bir araya gelip sesini çıkarmaya çalışmışlardır. Ancak erkekler bu suçun kendilerinin bir sorunu olduğunu kabul etmedikçe hiçbir değişiklik olmayacaktır. Zaten araştırma verilerine baktığımızda erkeklerin çoğunluğu kendilerini suçlu olarak görmemektedir. Üniversitelerdeki öğrenciler ve suçlularla yapılan görüşmelerde anket sonuçlarına baktığımızda cinsel şiddet çoğu erkek tarafından normal karşılanmakta. Hatta bazı bu suçu işleyen kişiler kadınların hayır demek Istemediklerini, aslında evet demek istediklerini de ifade ediyorlar. Bir şekilde kendilerini haklı çıkarıyorlar. Hatta bu durum onlar için bir macera, bir heyecanmış. Araştırıldığında bu suçları işleyen erkeklerin çoğunluğu hiç tanımadıkları kişilere zarar vermişlerdir. Aynı zamanda aile içinde de bu suçlar meydana gelmektedir. Aile içinde böyle vakalar görüldüğünde çok da e, şikayet edilmediği tespit edilmiştir. Yapılan araştırmalara göre kadınların en çok korktuğu bu şiddetle karşı karşıya kalmaktır. Bu yüzden kadınlar kendilerini koruyabilmek için bazen yaşam düzenlerini değiştirebilmekte, bazen kendilerini sınırlandırabilmektedirler. Ancak baktığımızda hiçbir erkek karşı cins yüzünden hayatının düzenini değiştirmemekte, kendi hayatını sınırlandırmamakta. Kadınlar hayatının düzenini değiştirmek zorunda ve kendi hayatlarında sınırlı, hapis kalmak zorundalar bazen. Hiç tanımadıkları kişiler tarafından bu şiddete maruz kadınlar neden ben diye sorduklarında aslında araştırma yapılmış. Erkekler oradan herhangi bir kadın geçse de yine o kişiye zarar vereceklerini, bu durumun planlanmış olduğunu ifade etmişlerdir. Yani aslında o yoldan geçerken, o sokaktan geçerken dışarı çıktığında böyle bir şeye maruz kalan kadınlar yanlış zamanda yanlış yerde oldukları için, şanssız oldukları için bu duruma maruz kalmışlardır. Çünkü empati yeteneğinden yoksun kişiler bu suçu işlemek için günlerce beklemişler, plan yapmışlardır. Çoğu planlı gerçekleşmiştir. Aile içinde meydana gelen bu tür olayların çoğunluğu plansız meydana gelmiştir sadece yapılan araştırmalara göre. Hatta bazı erkekler günlerce, aylarca bu durumu planladıklarını ifade etmişlerdir. Bunun için senaryolar yazmışlardır. Planlı gerçekleştirmişlerdir. Önlerine çıkanın kim olduğu çok da önemli değildir. Kadın olsun yeter. O yüzden oradaki bu duruma maruz kalan kadınların şanssızlığı, yanlış yerde yanlış zamanda bulunmaları, maalesef böyle bir zihniyete sahip olan kişilerden korunabilmek için ne yapabilirler yani? Hatta araştırmacı kadın soruyor, ne yaparlarsa kurtulma ihtimalleri olur diye. Bu suçlu erkekler genellikle eğer kadınlar bağırsalardı, ses çıkarsalardı, kendilerini korumak için savunmaya geçselerdi, bağırsalardı, kaçmaya çalışsalardı belki kurtulma, ellerinden kaçma durumlarının daha yüksek olduğunu ifade etmişlerdir. Çünkü kadınlar çoğunlukla bu duruma maruz kaldıklarında şiddete en az şekilde maruz kalabilmek için, ölümden, ağır yaralanmaktan kurtulmak için boyun eğmişlerdir. Ancak yazar diyor ki bu durumda erkeklerin hiçbiri o silahı ya da bıçağı gerçekten kullanmamışlardır. Amacı sadece kadınları korkutmaktır, etkisiz hale getirmektir diyor. Yani eğer bu durumla maruz kalan kişiler bağırsalardı, kaçmaya çalışsalardı veya güç uygulamaya çalışsalardı kurtulma şansları artacaktı.
Bu yüzden yazar kitabın sonunda diyor ki siz siz olun, kendinizi kurtarmak için elinizden geleni yapın, bağırın, çağırın, mücadele edin, mücadele edin, güç kullanın. Çünkü yapılan araştırmalara göre kadın güç uygulasa da, mücadele etse, bağırsa da karşı taraf onu öldürmeyecek, ona zarar vermeyecek. Burada sizlere bu kitabın içerisinde aktarılan araştırma verilerinin bazılarını sundum. Ancak böyle sadece anlattığımla sınırlı kalmasın. Okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. Eğer merakınız varsa, insan psikolojisini anlamak istiyorsanız, bazı toplumda meydana gelen olumsuzlukların alt nedenlerini görmek istiyorsanız okuyabilirsiniz. Aslında söylenecek bazı şeyler var. Kendim de eklemek istediğim kısımlar olmuştu bazı yerleri özetlerken. Ancak dedim ki içerik uzayacak gibi. O cümleleri söylerken aklıma gelen şeyler oldu ama şu anda unuttum çoğunu. Yine de özet geçmek istersek şöyle söyleyebilirim. Bu suça meyilli kişiler genellikle çocukluklarında şiddet görmüş, tacize maruz kalmış veya babalarıyla ilişkileri iyi olmayan kişilerdir. Aynı zamanda bu suçun en fazla ortaya çıktığı yerler kadınların değersizleştirildiği, erkek egemen olan toplumlarda görülmektedir. Ve yine yapılan araştırmalara göre aile içinde de bu duruma maruz kalan kişiler olmuştur. Ancak bu durumu ifade etmekten kaçınmışlardır. Çünkü daha çok mahkemeler de hep ataerkil sistem yapısında hareket etmişlerdir. Mahkemeler de kadınları suçlu bulmuşlardır çoğunlukla. Baktığımızda toplum bile yine kurbanları, yani tecavüz mağdurlarını suçlu görmekte, bu çocuk olsa bile. Bunun önlenebilmesi için, bu durumun, bu suçların önlenebilmesi için eğitim şart, eğitim verilmesi gerekiyor bu tür kişilere. Aynı zamanda caydırıcı cezaların da olması gerekiyor. Kadınların arkasında durulması gerekiyor. Kadınların suçlanmaması gerekiyor. Onların küçük düşürülmemesi gerekiyor. Ve yine baktığımda bu tür suçlara meyilli kişiler kendilerini toplumda kabul ettirememiş kişiler, kendilerini değersiz ve güçsüz hisseden kişiler. Ancak bu suçları kadınlara yaptıklarında kadınların karşısında kendilerini güçlü, her şeye hakim hissettikleri için bu suçu işlemişlerdir çoğunluğu. Tüm dünyanın kadınların kanayan yarası bizim geçmişten geleceğe ataerkil bir sisteme sahip olmamız. Ataerkil bir sisteme sahip olduğumuz için toplumda yapılan tüm yanlışlıklarda kadınlar suçlanmaktadır. Aynı zamanda karşı taraf erkekler, yani bu suça meyilli erkekler çok e, empati yeteneğinden yoksun kişilerdir ve kadınları bir nesne olarak görmektedirler. Bu kitapta da görüyorum ben, araştırma sonuçlarına göre bu kişilerin sözlerine de yer vermişler. Adeta duygusuzlar, yani hiç umurlarında değil karşıdaki kişinin yaşadığı travma. Hatta bu olayı gerçekleştirdikten sonra onlar normal hayatına devam ederlerken kadınların hayatında bir yıkım yarattıklarının da farkında değiller. Farkında olsalar bile umurlarında değil. A B D toplumunda özellikle bu durumu oldukça normalleştirmişler ve çok fazla Yoğun vakalar meydana gelmekte ve çoğu kadın korktuğu için, arkasında durulmadığı için susmak zorunda kalmış, hakkını aramamış. Neyse, ben e, kitaptaki verilere dayanarak e, konuşmalarımı bitirmiş olayım artık burada. Bir sonraki e, kitaplarda görüşmek dileğiyle.